Arkadaşlar ben size bir şey anlatacağım. Ben İstanbul'un en ünlüsü olmak istiyorum. İki tane YouTube kanalım vardı. İkisi de ünlüydü gitti. Bu yüzden dikkat etmem gerekiyor. Sonra diyorlar ki YouTuber'lık çok kolay. Sonra YouTube'unuz bir benimki gibi banlansın görün arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ve video dışında arkadaşlar Roblox oynuyordum, tamam mı? Car Cur Hers oynuyordum. Yani araba parçalama oyunu Roblox'ta. Bilmeyenler zaten bir tane YouTuber var, görürler. İşte arkadaşlar o gün arkadaşlar gittik.
Üçe
Odama girme, video çekiyorum kız. Arkadaşlar gidiyoruz.
güvenli midir nedir ya? Aga ya bu deli ya.
Arkadaşlar video dışında Roblox'a girmiştim, tamam mı? Car Cur Hers oynuyordum.
Çarpsa eksi seni.
Sonra bir baktım bir tane adamın ismi şey Toyota, bildiğiniz gibi araba markası var bir tane, adı Toyota. Toyota markası arabayla. Bir tanesinin ismi ise YouTube'da arkadaşlar. Valla dünyanın şokunu yaşadım Roblox'ta bir tane oyundayken bunları görünce. Tekrar girdim. İsimlere bir baktım, birisi Noob, birisi adam. Benimki de Pro Ahmet. Yakında ismimi Pro Ahmet YT yapacağım da 7 gün beklemem gerekiyor görünen adımı yapmak için. Neyse arkadaşlar video dışında Roblox'ta bunları gördüm abi ya. Vallahi ya ben bir de bana açıklayabilir mi? Bunları nereden öğrendiler?
CS'yi yapan
Bunlar bot değilmiş arkadaşlar. Botlar yok bu oyun.
Türk. CS'yi yapan Come back hareketi.
Arkadaşlar gidiyoruz Roblox'a. Vallahi bakın Carcur oyunu da size göstereyim. Şey kapalı. Carcur oyunu bu arkadaşlar, bakın.
Ve favori.
Carcur 2 Drift Event.
Ayağına çarpsa eksi seni.
Hatta size göstereyim.
Tekrar şansın yok.
Bakın. Carcur oyunu bu. Drift Event. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani arkadaşlar işimiz kolay olmayacak. Ben burada hatta size diğer isimleri göstereyim arkadaşlar. Ben birisi böyle gitseydi arkadaşlar şöyle yapar. Bak. Birisi gitseydi bak. Burada görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu O işaretinde 15 yazarsa demek ki 15 numaralı adamlar vardır demektir arkadaşlar.
Oha. Oo.
Ya sansürle. Burayı sansürleyeceğiz arkadaşlar. Küfür yazıyor. Vallahi küfür yazıyor. Sansürledik.
Ne yazıyor?
Allah'tan sansürledik arkadaşlar.
Ne yazıyor?
Bende sansür var. Göründü lan.
Galeri küfür mü arkadaşlar sizce? Diyorlar ki küfür.
Ya hey hey, kimse
Bak şimdi adamın adı Bloçk, Dumble, Aptem, Max, Max, Maris, Misal Topa, Monar, Poit, Semaç, Tadot, Uruvel, Yor, Yurka. Yurka isminin hangi ülkede olduğunu siz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yok, yurdumun söndü tüten dese de daha iyi olur. Ama ben oh.
Ne?
Arkadaşlar ESC tuşuna basıp duruyor telefon. ESC tuşuna zaten bastık. Lan Roblox kapanmış. Biz hala Roblox oynuyoruz ya. Hala ya. Düşünsenize arkadaşlar. Bir çocuk geliyor Roblox oynuyor.
Kapanıyor.
Ne yapardınız? Video çekiyorum. Arkadaşlar.
Bir çarpsa eksi 100 ki.
Of. Araba kırma oyunu, bu yüzden amacımız araba kırınca para kazanabiliyoruz. Yani bu yüzden araba kırmak gerekiyor. Ulan bu nasıl araç ya? Bu araba nasırlı gözlerle bana bakıyordu arkadaşlar. Bu arada ben video dışında öyle bir kasıldım ki bu araç 13.000 para. 13.000 para da çerez değil arkadaşlar. Oyunu oynayanlar bilir. 13.004 para çerez değil. Çok emeklerimi annem baba kemeri. Neyse arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben yüzümü kaç abonede gösteririm? Size söyleyeyim mi? Ben yüzümü 200 abonede göstereceğim arkadaşlar. Hatta facecam video çekeceğim 200 abonede. Yani 200 aboneye inşallah gelir, amin. Çünkü benim abonem çok hızlı kasılıyor. Çünkü Minecraft'ta şehir videoları çekiyorum ama Minecraft'ta. Bu yüzden arkadaşlar Minecraft'ta silah modu var. O silah modu çok güzel. Zaten YouTuber'lar o silah modlarını ikide bir kullanıyor. Ben de onu Google'da bir tane site var. Orada kullanmadım. Bir tane silah modu, ay, silah indirici uygulaması var. Orada isterseniz portal koyabiliyorsunuz. İsterseniz silah alabiliyorsunuz. Silah da çok kaliteli. Camlarda böyle iz çıkarıyor. İzde sonsuza dek kalıyor. Ama biraz sonra kayboluyor.
Dublör sürücüsü.
Tükenmezle kesilse çıkmaz. Kazadan bak.
Arkadaşlar dublör sürücüsü benim zamanımda bendim. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Arkadaşlar illa kapıyı kapattıracaklar bana. Arkadaşlar bende şey koltuğu var. Neydi? Hani var ya bilgisayarda kullanıyorlar YouTuber'lar. Drive miydi? Drive miydi? X miydi işte, ismini unuttum. Bende o koltuktan var. Satılıktır. İsterseniz alabilirsiniz. Açıklamaya koyamam. Açıklamadaki linke koyamam. Bunu yapmak çok zor arkadaşlar. Onun yerine fotoğrafını çeken eğer benim takipçilerim gelsin. Sonra alsınlar. Ben bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar bu arada abimde bir sürü para var. Yoruma Minecraft dondurması yazanlara Minecraft dondurması alırız. Çünkü benim 270 liram vardı. Onu da kumandalı arabaya alacağım. Çünkü yakında kumandalı araba videosu çekeceğim. İkincisinde arkadaşlar abimde 600 lira vardı. Bölüştü 600 lira. Ama Minecraft dondurması alacağı para kaldı arkadaşlar. 600 lirayla kaç tane Minecraft dondurması alırız bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, yoruma Minecraft dondurması yazanlara böyle gerçi nasıl gelsinler arkadaşlar ya. Şimdi adres madres gerekiyor benim satmam için takipçilerime. Adresi de söylemiyorum, hırsızlar gelir arkadaşlar. Adresi ben 20 yaşına gelince söyleyeceğim. Ama evimi değiştireceğim. Yani başka bir evden satacağım. Çünkü hırsızlar evimizi soyar. 20 yaşına gelince bir ev alacağım. Şimdi o evin üst katında satacağım tüm şeyleri. Hırsızlar da gelirse alt katta benim evim olduğunu anlamayacaklar. Bu yüzden üst katta yapacağım. Bu yüzden ben 20 yaşına gelince Dubai çikolatası dağıtırım. Yoruma Dubai çikolatası yazanlara. Ama eğer YouTube bir daha banlanırsa veremem.
YouTube'u da silmeyi uğraşıyorum. YouTube kanalım eğer bir daha banlanırsa sileceğimi söyledim YouTube'u. Onunla da uğraşıyorum arkadaşlar. Şu an uğraşmalarla yapıyorum. Bu yüzden geç video atıyorum. Böyle zamanında video atmıyorum. Onun arkadaşlar YouTube'u silmeyi planlıyorum, uygulamayı. Çünkü eğer banlanırsa YouTube kanalım banlanırsa YouTube'u sileceğim. Sileceğimi söyledim. Eğer YouTube'un silme yöntemi yoksa bir daha YouTube'dan bakmayacağım. Chrome'den bakacağım ama YouTube'a. Arkadaşlar YouTube kanalınız banlanınca oturumunuz da gidiyor. Bu yüzden abimle ben oturumu yeniledik. Abim oturuma saçma sapan isim koydu. Abim ismi şöyle koydu. Arkadaşlar bir dakika. Bu ne oğlum? Bura nere lan? Ben bu VPN'i kullanmıyorum. Sil, ben Proton VPN'i kullanmıyorum arkadaşlar. Ben başka VPN kullanıyorum. Bu yüzden başka VPN'i. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Bekle bir dakika. Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Like atın. Siz eğer like atarsanız gece 3'te korkunç videolar atarım. Arkadaşlar like atarsanız hedefimiz 50 bin, 50 like. 50 bin like nereden çıktı ya? Sanki ünlü bir YouTuber'ım. Neyse. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.